Necip Fazıl Kısa Küreğin Utansın adlı şiiri. Tohum saç, bitmezse toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak, çatlarsan doğran kısrak utansın. Eski çınar, şimdi Noel ağacı, dallarda iğreti yaprak utansın. Ustada kalırsa bu söz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Ölümden ileride var iş dediğin, geride ne varsa bırak utansın. Ey bin bir tane de solmayan tek renk, bayraklaşamıyorsan bayrak utansın.